Dostlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Shiba Coin ile ilgili önemli haberler var. Bir haber başlığı şöyle Shiba Coin ile ilgili. Shiba Coin artık meme kripto para olmaktan çıktı adlı o haberi de inceleyeceğiz. Detaylarına ineceğiz. Öncesinde dostlar <clears throat> kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın dostlar. İkincisi olarak Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ve üçüncüsü olarak BİTLO Türk Kripto Para Borsası açıklamalar kısmındaki referans linkinden üye olan her üyeye 24 saat içinde hesaplarına geçecek şekilde 200 Holo Hotcoin hediye. Sizler de bu hediye Holo Hotcoin'i almak isterseniz açıklamalar kısmındaki referans linkiyle bakın. Gidip Google'a BİTLO yazıp üye olursanız bu hakkı talep edemezsiniz. Ama açıklamalar kısmındaki benim referans linkimden üye olursanız 24 saat içerisinde hesabınıza 200 Holo Hotcoin geçecektir. BİTLO Türk borsası uzun seneler önce önderlik eden borsalardan bir tanesi. Günden güne de kullanıcı sayısı artmakta. Haberiniz olsun dostlar. Şimdi Shiba Coin analizine geçiyoruz. Shiba Coin gördüğünüz üzere benim alım fırsatı dediğim noktanın tam ortasında hala da yatay seyrini devam ettirmekte. Binance'daki 24 saatlik işlem hacmi 118 milyon Tether civarında gidiyor dostlar. Hala da sessizliğini koruyor ama bu sessizliğinin sonunun büyük bir patlama, yani yukarı yönlü bir patlama olacağını ben şahsım adıma düşünüyorum ve hala da alım fırsatı vermeye devam ederken bu iki aralığın arasında daha da Shiba Coin portföyüme eklemeye, parça parça eklemeye devam edeceğim ve güzel bir pump geldiğinde hep birlikte sizlerle yeniden inceleriz dostlar. Şimdi Shiba Coin haberine geçiyorum. Dogecoin rakibi Shiba Inu meme coin olmaktan çıkıyor. <clears throat> Shiba Inu ne kadar meme coin etiketine sahip olsa da son zamanlarda proje kullanım durumunu iyileştirmek için somut adımlar atıyor. Shiba Inu'nun ekibi şu anda Ethereum'a rakip olmak için bir katman 2 çözümü üzerinde çalışıyor. Shiba Inu topluluğu projenin baş geliştiricisi Eric Mi'nin Shibarium piyasaya sürülmesi hakkında imada bulunmasının ardından çılgına döndü. Eric Mi bu konu katman 2 çözümünün gelecekte topluluğa yayınlanacağını iddia ettiği Discord'daki bir soru cevap oturumunda dile getirdi. Katman 2 çözümü olarak Shibarium fikri ilk olarak Shiba'nın kurucusu Ryoshi tarafından Medium aracılığıyla açıklandı. Gönderide Shibarium'un arkasındaki fikrin ağın kullanıcılar tarafından ödenecek pahalı gaz ücretlerini aşması olduğunu belirtti.
Diğer avantajlar arasında daha hızlı işlemler, tam yönetişim ve ağ için çevre dostu bir blok zinciri bulunuyor. Mevcut kaynaklardan derlenen Shibarium, Ethereum'da çalışacak olan Shi adlı stabil coin'e sahip olacak. Ryoshi'ye göre Shi, pleblerin işlemleri için veya bir değer deposu olarak kullanabileceği küresel istikrarlı para birimi olacak. Stabil coin Shi dışında Bone, Shibarium'daki birincil token olacak. Shibarium lansmanı için kesin zaman çizelgesi proje ile ilgili bilgi eksikliğinden dolayı bilinmiyor. Discord oturumunda baş geliştiricisi Eric Mee, projenin herhangi bir zaman çizelgesinde herhangi bir ipucu olmadan yakında başlayacağını belirtti. Katılımcılar tarafından ipuçları için baskı yapıldığında Eric Mee, takas öncesinde projeye güvenenler takas sonrasında başarılı oldular. Bir projeye güvendiğinizde bir zaman çizelgesine gerek yoktur. SHIB şimdiye kadar böyle çalıştı ve böyle olmaya devam edecek. Lansmanın kesin zaman çerçevesi hakkındaki belirsizliği, topluluk için bir meme parası olma etiketinden gerçek kullanım durumları olan bir projeye geçmeye çalışırken bazı zorluklar doğurabilir. Zaman çizelgeleri ve planlar kripto evrendeki projeler arasında ayrılmaz bir bütündür ve Shiba Inu lansman için bir zaman çerçevesi ortaya çıkararak kesinlikle puan kazanabilir. Haber bu kadar dostlar, gördüğünüz üzere. Ethereum balinaları Chainlink ve Shiba Inu topluyor. Dediğim gibi Shiba Coin sessizliğini hala da korumakta. <clears throat> Ben eklemelerimi yapmaya devam edeceğim. Neden yükseğe çıktığında alınır ki? Düşükteyken almak var, yüksekteyken satmak var. Bu kadar basit bir mantık. Bitlo'ya da üye olarak 200 Holo Hot Coin hediyenizi alabilirsiniz. Link açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın dostlar.